Ben söylüyorum, milli şuur dersi diye ders verilmesi lazım gençlere. Çünkü PKK Stalinist şuur diye ders veriyor. Marksist şuur diye ders veriyor. Günde ne kadar? 7 saat, 8 saat ders veriyor. Biz buna karşılık ders veriyor muyuz? Sıfır. Hiç ders vermiyoruz. Bizim de PKK'nın gençleri eğitme politikasına karşı ortaokul, lise ve üniversitede milli şuur dersi koymamız lazım. Haftada en az 2-3 saat milli şuur dersi. Vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisi, Darwinizmin geçersizliği, Marksizmin, faşizmin, vahşi kapitalizmin geçersizliği, terörün, kan dökmenin korkunçluğu, sevginin önemi, merhametin önemi, milli şuur dersi. Her dinden insana sevgi duymak, her milletten insana sevgi duymak, milletlere kin duymamak. Mesela Rum diye kin duyuyor, Arap diye kin duyuyor, Çinli diye kin duyuyor. Çinliler dövmeye kalktılar ya burada. Milli şuur dersini Tayyip Hocam ön plan alsın. Önemli bu konu. Bak PKK gençleri mağarada, dağda, sokakta gece gündüz eğitiyor. Ama Türkiye gençliği eğitilmiyor. Yani bak onlar komünist şuur, Stalinist şuur dersi yapıyorlar. Biz milli şuur dersi yapmamız lazım. Yani yoksa çok güzel olmayabilir sonuç. Tayyip Hocama dilekçe yazalım. Başbakan'a da dilekçe yazalım. Bilim Araştırma Vakfı adına da istiyorlarsa yazabilirler. Önemli. Eğitim önemli. Darwinizmi eleştirmek sorun çıkartmaz. Tayyip Hocam o konuda boş yere çekilmez. Yani sadece proteinler tesadüfe meydana gelemeyecek diyecek, gelemez diyecek. Yani bilimsel bir gerçek. Protein molekül yapısını koyacak. Bu kadar. Bir de ara fosil bulunamadı şu ana kadar. Bunu da söyleyebilir. Bilimsel bir gerçek. Yani Darwinist bilim adamlarının açıklamaları var. Onları koysunlar. Hiçbir şey olmaz. Zamanında Vehbi Dinçerler, o çok mübarek bir insan. Yardımcı ders kitabı olarak okullarda evrim teorisinin olmadığını anlatan küçük kitapçık dağıttırmıştı. Hiçbir şey olmadı. Olmaz bir şey. Geç.
En hayati konu bu. Yoksa Tayyip Hoca iyi niyetli Kur'an okuyor, işte ilahiler söylüyor ama gençlik bundan etkilenmez. Hatta ters etkilenir adam çünkü inanmıyor. Yani Kur'an'da hep insanların inançsızlığının üstünde durulur. Yani büyük bir sorundur inançsızlık. Yani muhtemelen inancı vardır deyip hareket etme stili var Türkiye'de. Mesela Cübbeli öyle yapıyor. Adam zaten inanıyordur. Ona göre ben de işte gelenekçi, ortodoks izahlar anlatırım. Ya önce adamın imanı var mı? Ona baksana ya. Kur'an'ın neredeyse %70 hep kafirlerden bahseder. İnançsızlardan bahseder. Ve inanmaları için de sürekli işte gökteki delillerden, yerdeki delillerden Allah sürekli örnekler veriyor. Düşünmez misiniz, akletmez misiniz diyor. Bunun halledilmesi için işte milli şuur dersinde de beyni açan, kafayı açan, hikmet dolu izahlar konabilir. Yani bir reaksiyon meydana gireceğini falan düşünüyor olabilir Tayyip Hoca. Hiçbir şey olmaz. Gayet makul yani. Ya bilimsel olmayan bir şey koymayacağız zaten. Tayyip Hocam milli şuur dersini koydursun okullara. Osmanlı'nın yıkılmasına sebep Darwinizm'dir. Abdülhamit devrinde ortaokul, lise, üniversite her yere Darwinizm dersi kondu. Aydınlar Darwinist oldu. Osmanlı o yüzden yıkıldı. Darwinizme derli toplu, uzun da değil ya, 200 sayfa kısaca bir cevap verse yine yeter. Komünistlerin, ateistlerin reaksiyonundan çekiniyor olabilir Tayyip Hoca ama şimdi bak orada biz hurafe anlatmayacağız. Diyoruz ki protein tesadüfen olur mu? Ya bunda ne var? Bütün bilimsel cevapları toplayacağız. Hiç kimse tesadüfen olur demiyor. Protein olması için proteine ihtiyaç var diyorlar. Bir yaratıcıya ihtiyaç var. Bu kadar, bunu söyleyecekler.